Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, odamın birazını görmüş oldunuz. Ee, çok az bir kısmını. Neyse, bugün e, size bir dakika sevdiğim e, beş dudak ürünüm göstereceğim. Buna ben hepsini e, ruj rujlarımı koymak istedim. Yani işte nemlendirici falan karıştırmadım. Neyse, hemen başlamak istiyorum. İlk önce Cherry Candy isimli e, sekiz numaralı L'Oreal Paris'in bir ruju şu şekilde. Böyle e, renginin bu kadar koyu olduğuna bakmayın. Bu kadar bir rengi yok. Renk vermiyor. Bu şekilde ben elime süreyim. Hepsini de elime süreceğim. Şöyle bir renk. Gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde renk veriyor. Gerçekten çok güzel. Böyle güzel bir renk veriyor. Yani fazla birkaç kat sürdüğünüzde koyu bir renk veriyor ya. Bilmiyorum, dudakta daha açık duruyor bu renk. Seviyorum bu rengi. Hemen elimdeki e, sileyim. Dediğim gibi yani bu bu seri bu bu serinin ismi Water Shine. O yüzden yani bir ıslak bitişli bir e, söylemedim ruj. Seviyorum ben bu ruju ya. Evet. Sanki şimdi böyle zorla sevdirdiler gibi bir şey oldu ama neyse. Elimdekini sileyim. Çok pratik bir ürün, şöyle şey yapıyorsun, sonra o direkt gidiyor. Bu şekilde bitti gördüğünüz gibi. Sonra hangisine geçelim? Essence'e geçelim. Essence'in e, Glossy Lip Balm. Ben bunu ruj olarak kullanıyorum. Yani bir lip gloss olarak kullanıyorum ben bunu. Yani sıfır beş numaralı bu. Neyse, göremeyeceksiniz. Bunun tadını, rengi, yani renk vermesini, kokusunu, her şeyini çok seviyorum. Yani bu kalktı sanırım ya bu seri. Bu bende bütün e, şey var yani. Bütün ürünü var. Ürünü var derken neyse işte. Bu şekilde bayağı da kullandım bu ürünü.
Bu böğürtlenli olan mı ne? Bilmiyorum. Bu şekilde de bir renk veriyor. Çok güzel. Çok seviyorum ya. Bunu gidip yani gidip size tavsiye ediyorum ama bulamayacağınızı düşünüyorum. Çünkü her gittiğimde bakıyorum ama yok. Bunun yerine başka bir seri gelmiş. Neyse, bunu da hemen sileyim. Sonra yine L'Oreal Paris'in altı yüz otuz numaralı ruju. Ee, çok doğal tonlarda. Yani kahverengi gibi gözüküyor ama değil. Böyle pembeye kaçık bir rengi var. Çok hoş bir renk veriyor. Bu kadar bir rengi yok. Ben şunu şu şekilde uyguluyorum. Böyle. Bu şekilde uygulayınca böyle çok güzel bir renk veriyor. Harika. Kokusu harika ya. O kadar güzel ki. Neyse, bunları silelim. Hemen sileyim. Siz sıkılmayın. Ben şunu da silelim. Bu ürünü çok seviyorum. Ee, sonra bu Mood Matcher. Bu sadece şeyde bulunuyor sanırım. Watsons'ta. Ve bunun şeyi böyle kalem gibi olanlarında e, Gratis'te var ama Gratis'te bunu görmedim. Mood Matcher adlı markanın. Bunun numarası yok. Bunun işte böyle renkleri var sadece. İşte pembe, kırmızı gibi bir renk var, sarı var, turuncu var, mavi var. Ben bunu elime, elime sürmek istemiyorum çünkü acayip kalıcı gitmiyor. Zaten kalıcı ruj. Hmm. Yani yok, sürmeyeyim. <laughs> Neyse. Gerçekten çok kalıcı. İki gün, iki gün falan böyle kalıyor. Yani mesela bir havuza veya denize gideceğin zaman bunu sürün. Gerçekten çok kalıcı. Yani çok seviyorum bu ruju. Ama yani günlük hayatta kullanmanızı tavsiye etmem. İşte okula giderken falan, evde falan kullanmayın bence. Dudağınızı kıpkırmızı yapıyor. Sonra Essence'in yine bir ürünü. Benim ilk Essence rujum. Hmm, sıfır dört numaralı On The Catwalk isimli bir ruj. Bu şekilde de bir rengi var. Ben, ben süreyim elime.
Pigmentasyonu falan çok güzel. Çok güzel bir ruj. Bir daha süreyim isterseniz sizle beraber. Gördüğünüz gibi bir sürüşte bu rengi elde edebiliyorsunuz. Çok seviyorum bu ruju. Çok güzel bir rengi var. Ee, ben bunu direkt böyle dudağıma sürmüyorum tabii. Böyle hafif vuruşlarla sürüyorum. Neyse. Böyle elimde silerim. Evet arkadaşlar, benim e, sevdiğim ürünler bu kadardı. Sevdiğim dudak ürünü, beş dudak ürünü sevdim. Özellikle beş yapmak istedim. Bilmiyorum. E, beni bir kere daha yani bu yerde bu şekilde göreceksiniz aynı kıyafetle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.